Herkese merhabalar. Bugün Superfresh'in ikramlık patatesli mini böreğini deneyeceğiz. İlk kez aldım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkasını okuyalım. Bakalım nasıl hazırlanıyormuş. Superfresh patatesli mini ikramlık börekleri çözülmesini beklemeden ısıtılmamış fırın tepsisine diziniz. İsteğe bağlı olarak böreklerinizin üzerine yumurta veyahut da çörek otu ekleyebilirsiniz diyor. Fırının orta rafına yerleştirecekmişiz böreklerimizi. Burada önemli bir nokta var. Şöyle bir şey belirtmişler. E, patatesli mini ikramlık börekleri mikrodalga veya yağlı kağıt ile serilmiş tepside pişirmeyin diyor. Yani bu börekleri yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine koyup pişiremezmişiz. Ona uygun <laughs> değilmiş. Niye bilmiyorum. Ve mikrodalgada da pişirin, pişirilmezmiş. Normal fırında pişirmemiz lazımmış. Ortalama yirmi beş ila otuz dakika arasında pişiyormuş. Şimdi şurada arka kısmında dikkatini çeken, dikkatimi çeken bir şey daha var. Ee, saklama koşulları kısmında özellikle belirtmişler. Tam görünmüyor kamerada ama e, çözüldükten sonra tekrar dondurmayınız. Yani bunu açacağız. Açtık mı hepsini pişirmemiz <laughs> lazım. Şimdi açalım bakalım içinde kaç tane börek varmış. İçinden on dört tane börek çıktı. Genellikle hepsinin şekli şemali düzgün bir şekilde sarılmış olarak görünüyor ama şu iki tanesinin biraz böyle yamuk yumuk sarılmış. Şunu da göstereyim. Bakın buradan çıkmış. Şimdi bunları fırın tepsisine koyacağım. Böreklerimizi yağladım, tepsiye dizdim. Üzerine istersek yumurta sarısı ve çörek otu serpebilirmişiz. Ama ben hiçbirini sürmeyeceğim. Ee, direkt böyle olduğu gibi fırına vereceğim. yüz seksen derece fırında yirmi beş ila otuz dakika pişirmemiz gerekiyormuş. Superfresh ikramlık mini patatesli böreklerimiz hazır. Bir tanesinin içini göstereyim size. Normal bildiğiniz yufkayla sarılmış patatesli börek. Yani böyle ahım şahım muhteşem bir tadı var. Kesinlikle alın deneyin dersem biraz yalan olur. Çünkü biraz böyle kuru yavan bir tadı var. Ben pek beğenemedim. E, fiyatı da bu arada almak isteyen olursa sekiz lira yirmi beş kuruş. Böyle alıp denememi istediğiniz hazır ürünler varsa videonun yorum kısmında belirtin. İnşallah bir sonraki videomda temin edip onları da yaparım. Alıp deneyip pişiren herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.